Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugünkü videomuzda Netlify sitesi üzerinden nasıl domain alırız, sitemizi nasıl internete açarız, bunu öğreneceğiz. Şimdi ilk başta tabii ki bir GitHub hesabınız zaten yazılımla uğraşıyorsanız olduğunu varsayıyorum. Ben kendi GitHub hesabım üzerinden göstereceğim. İlk başta oluşturacağımız projenin bir tane repository oluşturuyoruz bunun ismini. Şuradan ben diyeyim ki buna Kodmatik Paint diyeyim. Ben bu arada şeyi yapacağım. Şunu açayım şu kenardan. Bunun ben kodlarınızı gerçi GitHub'da paylaşmıştım. Fakat şimdi siz yaparsanız nasıl yapacaksınız? Sıfırdan bir proje oluştururken onu göstereceğim. Tekrardan o yüzden atıyorum GitHub'a. Bunu şimdi atacağım. Kodmatik Paint diyeyim ismine. Bunlara gerek yok. Private diyeyim. Ne diyelim? Netlify. Şuradan repository'mizi oluşturuyoruz. Ardından burada isterseniz command buradaki şeylerden de terminal commandleriyle de dosyalarınızı atabilirsiniz. Ben direkt dosyaları buradan şuradan upload diyeceğim. Şuradan dosyalarımın ikisini de şu şekilde sürükleyip bırakıyorum. Kaydediyoruz. Bu burada olurken Netlify hesabımızı da oluşturuyoruz. Benim hesabım vardı. Şuradan otomatik olarak girişimi yapıyorum. Git'ten yeni site diyorum. GitHub'ı seçiyorum. Bu şekilde açtıktan sonra sizin buradaki bütün repository'lerinizi gösteriyor. Buradan yeni oluşturduğumuz Kodmatik Paint'i seçiyorum. Buradan hangi branch seçeceğinizi gösteriyor. Tamamdır, orası da yüklemiş. Sonra deploy site diyorum ve işte bu kadar basit. Gördüğünüz gibi şu an site deploy ediliyor diyor. Tamam, şu anda deploy etti. Gördüğünüz gibi kendisi ilk başta rastgele bir tane veriyor domain ismi. Gördüğünüz gibi böyle garip bir domain ismi var başta. Fakat bunu şu an telefonunuzda işte bakabilirsiniz. Hani responsive olmuş mu, mobile uyumlu mu veya farklı işte cihaz boyutlarında nasıl çalışıyor diye bu şekilde hıp hızlı Netlify üstünden de deploy edebiliyorsunuz. Bu kadar basit. Ek olarak şuradaki domain settings'ten eğer kendi kişisel domaininiz varsa onu da bu şekilde yapıp Kendi domaininizi de verebiliyorsunuz siteye. Onun da ek harici olarak şuradaki ayarlar kısmından kendi isminizi verebilirsiniz. Ben mesela Kodmatik Paint diyeyim sitemin ismine. Bu şekilde şu an gördüğünüz gibi artık sitemin ismi Kodmatik-Paint netlify.app şeklinde oldu. İşte bu kadar basit. Yorumlarda da gelmişti. Çok hızlı bir şekilde bunu anlatıp yükleyeyim dedim. Evet, bu bu kadar. Onun dışında React ile farklı bir şekilde yükleniyor. React Framework'ünü kullandığımız zaman onları da React ile ilgili projeler, videolar çektiğim zaman onun videosunda ek olarak Netlify'a yükleme kısmını gösteririm. O da çok basit bir şey. Bunu şimdilik göstermek istedim. CSS'iniz varsa mesela CSS'i de bunun içine bu şekilde yolluyorsunuz. Zaten Netlify o GitHub reposu üzerinden onları algılayıp siteye uyguluyor. Bu şekilde bunları göstermek istedim. Videoyu da çok fazla uzatmayayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Soracağınız bir şey olursa da sormaktan çekinmeyin. Hoşça kalın.